Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selamlar. Bugün 1000 aboneye özel çekiliş yap. Benim hesaplarımdan yapmak istedim ama o dedi ki abi ben kullanmadım, bir hesabım var. Destansı falan her biraz da sandığı ver dedi. Hem onu açarsın hem de çekiliş yaparsın. Teşekkür ediyorum kendisine. Muzaffer yanımda şu an. Hoş geldin Muzaffer.
Hoş buldum.
Evet, bunu zaten büyük ihtimal bu sandığı ben açmıştım. Sandıklarını yine zamanında ben açmıştım.
Evet.
Yine bana nasip oldu. Şöyle bir destansı.
İlk baş, ilk baş Enes abi açtı, ondan sonra sen açtın.
Çok bir sandık yok. Toplam 14, 6 da orada var. 20 tane sandığımız var. Ama bu çekiliş hesabı olacak. Umarım güzel şu az sandıktan ama öz bir şeyler çıkartırız. Ben öncelikle şu şeyden başlayayım. Bu klasik, nalet klasikten başlayayım. Bir tane vurdum. Bizim totemimiz vardı. Enes'e girsin totemi. Bakalım işe yarayacak mı? Klasikte de yararsa bir şey demiyorum. Tabi yaramaz. Ya da bizim totem bozuldu artık. Bu da ikinci sandık.
Kişi deyince olur.
Azıcık versen. Hani tamam bayağı bir eşya var ama hani bir kask yani vereceğimiz kişiye bir şöyle bir motosiklet ver yani. Bir şeyler ver. Ver ki ver. Madalyonu asla burada harcamam. İmkanı yok yani. Yani öldürseler orada harcamam. Abi 3'te 0 nedir ya? Lan topu topu 5 tane sandığımız var. Dön dön bir tanesine dön bari. Bak bir izleyiciye gidecek. Oynayacak kişiye gidecek. Hadi. Bir şeyler ver. Korona maske. Korona maske. Yeter, sıkıldım maske maske. Ver bir de pezevenk ya da oduncu gömleği ver de tam olsun yani. Aha. İyi olsun.
Evet.
Olsun.
Set settir.
Sonunda döndü. Yani. Sonra premium'dan devam edeceğim. En son PUBG Create'e bırakacağım. PUBG Create bence şansı en yüksek. Bak burada her şey var. Allah için bak.
Uy, o kırmızı set çok iyiymiş.
Ne mi diyorsun? Çok iyi ya.
Aynen.
Çok iyi. Bu da iyi de bu çok büyük arkadaş. Yani her tarafından damage yersin ama verirse de yok demeyiz. Hani alırız her türlü. Yani yeter ki ver. Bak beni izleyen, seven, takip eden birine gidecek bu hesap. Ya şapka.
Bekçi şapkası.
Ben bir şuradan Allah aşkına biraz.
Ya. Nerede kalmıştık? Premium'da. Hadi oğlum bak. Bak kötü şansımızı orada attık. Hadi. Verdin. Ver ver. Ama bak Muzo ben sana dedim değil mi bak. Bu saatte çekmek. Bak hiç. Yarın çekek dedim. Beni niye dinlemiyorsun? Neyse.
O da Emre abinin şansı.
Başladık bir kere. Devam. Umutsuzluk yok. Hani bunları da görünce umutsuz.
Hadi be.
Lan oğlum bak izleyiciye gidecek. Takip edene gidecek. Hay senin devriye şapkana. Oğlum bari buradan bir şey ver lan. Muzo şimdi bunu veriyoruz ama hani yanlışlıkla buradan bir SKS ya da M16 çıkarırsak neyse diyeceğim.
Şansıma tüküreyim diyeceğim. Sandıkları açayım diyen ağzıma sıçacağım.
Ha, estağfurullah. Neyse hadi bu Emrah'ın şansın olsun. Bir önceki videoda mahvettim beni.
Emrah abi de şans kaldı.
Bak şimdi gel.
Sömürdü Enes abi.
Tamam sana geliyorum ya. Lan ver bir şey ver. Ha?
Heh.
Ya. Ya arkadaş. Yani dönüyorsun dönüyorsun da neye dönüyorsun ya? Ya buna dönme, buna dönme. Allah aşkına başka bir şey.
Hadi be.
Ya,
Ulviye çıktı. Zeki abi 3 tane çıktı. Ver bana da.
aynen bak bu ver bir tane bundan. Bir izleyiciye güzel bir şey olsun. Emojili bir set verelim. Hadi oğlum.
Zeki abi sonuncuyu geçti.
Bu ha geçti mi açayım sorunu?
Bedava olanı sonuncu.
Tamam abi bu bedavanın. Aha geçti açtım. Ha set verdi.
Set.
İyi bir set daha verdi. Son 6 sandık. Ben premium ya da belki bir tane premium da yok premium harcayacağım. Hapsi PUBG Crate harcayacağım.
Aynen.
Hadi son 6 sandık. Verirsin. Güzel bir şeyler verirsin be. Hadi. Ya bundan kaç tane verdim? Benzeriymiş. Aynısı da değil. Ver. Okul gömleğine son iki tane daha şey açacağım. Son bir
Bak burada da madalyam var.
Muzo senin şom ağzına tüküreyim.
<laughs>
Ya gider madalyon verir dedi. Hakikaten de madalyon verdi ya. Yok böyle bir şey.
Kahin miyim ben ya?
Hadi bunu da bil. Hadi. Hadi hadi.
Çöp. Çöp çıkacak.
Çöp çıkacak kesin. Ne zaman iyi bir şey verdi ki?
Bir daha çöp çıkacak Zeki abi.
Ya karamsar olma bak. Bu çöp vermeyecek bak. Aha verdi. Ha, bundan kaç tane verdin bugün ya 3 tane verdim.
Çöp. Bundan sonra bir tane daha çöp var. Ondan sonra güzel bir şey var Zeki abi.
Aha Emrah moduna bağladı bu da. Hadi bakalım hayırlısı. Aha. Bu da kötü değildir yani. Bu da çöp dedin.
Hadi iki de bir kere de iki defa ardı ardına ver.
Bir kere de yani dön güzel bir şey dön. Ya silahı ver, çantayı ver, ya bir şey ver lan, izleyiciye gidecek hadi. Yeter ama bugün bundan 3 tane verdin. 3 3 yeter. Herhalde aa bitti. Ben bir tane daha var zannediyordum. Evet. Muza dedim ben ama ben. Bak bugün açmayak dedim. İyi hissetmiyorum dedim. Geldik de. 2 tane set çıkardık. Bundan 3 tane çıkarmışım. Devriye şapkası. Nasıl becerdiysek. Çanta süslemesi çıktı. Bunlardan bir yeni çıktı. Asist bombası çıkardık. İyidir. Yani çok iyi bir açılım olmadı. Yani 1000 aboneye özel sandık da azdı ama ileride belki bir tane de ben kendi hesaplarımdan birine hangisini feda edeceğimi düşünür birini verebilirim. Hepsi birbirinden değerli. Muzo'ya teşekkür ediyorum. Hani bu çekilişte bana desteği verdiği için. Takipçi değil de kardeş olarak gördüğüm sağ olsun yardımcı da oldu. Bu onun şerefini açtık ama bir şey çıkmadı Muzo'cum. Yine de teşekkür ediyorum. Var mı bir demek istediğin?
Rica ederim. Yok.
Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.